23 17. İkinci katta odalar. Kaç efendim? Sizinki de ikinci katta efendim. Sizinki de ikinci katta. Koridor.
Özellikle yılbaşı 20'siyle başlayan, 20 Aralık'la başlayan hafta itibariyle önce Noel rezervasyonları başlıyor. Daha sonra da 31 Aralık'taki yılbaşı rezervasyonlarımız geliyor. Bu sene ilave olarak tabii ki 6 Ocak'ta Ortodoksların Noel'i. Dolayısıyla yaklaşık 20 Aralık'tan 10 Ocak'a kadar bir yoğunluk yaşayacakmışız gibi gözüküyor. Bu anlamda bakıldığında Antalya'da açık olan otellerin neredeyse tamamı yılbaşı ve Noel zamanında dolmuş olacak. Bu anlamda tabii ki zor geçen kış şartlarında yılbaşı ve Noel bizim için çok ciddi bir kaynak oluyor. Özellikle burada Avrupa pazarı çok iyi gidiyor. Rusya ciddi anlamda rezervasyon gönderiyor. Özellikle hem yeni yıla hem de 6 Ocağa çok ciddi anlamda bir rezervasyon kaynağı oldu bizim için Ruslar.
Bizim kendi dini bayramlarımızda da çok ciddi bir hazırlık yapıyoruz otellerimizde. Şimdi Avrupalıların yoğun olduğu dönemde de özellikle Noel ve yılbaşı için çok ciddi süslemeler yapıldı. Oteller ışıklandırıldı, renklendirildi. Eğlence programları ona göre yapılıyor. Aynı zamanda yılbaşı gecesi için de özellikle Türk misafirler için sanatçılı program yapan otellerimiz var. Özellikle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde sanatçı yapan sanatçılı ciddi programlar var. Bu anlamda hem Türk misafirlerin hem Avrupalı misafirlerin bir arada olup mutlu olabilecekleri bir yeni yıl programı hazırladı otellerimiz. Dolayısıyla ben bu sezonun Noel ve yeni yılla birlikte taçlandırılarak son bulacağını düşünüyorum. Avrupa pazarından daha fazla rezervasyon alıyoruz çünkü orada tatil dönemi daha uzun. Ama bizim yılbaşı dönemi sadece 2 günlük bir tatil dönemine denk geliyor. Dolayısıyla yurt içi pazar misafirlerimiz özellikle İstanbul'dan, Ankara'dan gelecek olanlar yakın coğrafyadaki yerleri tercih ediyorlar. Kayak otellerinin de artık sezonu başladı. Bir parça kar tatili yapmak isteyen misafirlerimiz o bölgeyi tercih ediyor. Ama siz de gördünüz bu hafta sonu itibariyle hala denize giriyorlar Antalya'da misafirlerimiz. Dolayısıyla iklim şartları da el verdiği sürece Antalya'da yılbaşında yoğun geçecek diyebiliriz. Açık olan otellerimizin %90 üzerinde doluluk yakalayacağını söyleyebilirim yılbaşı itibariyle. Çünkü yılbaşı gerçekten insanlar için artık yeni yıla giriş, bu yılı yolcu ediş anlamına geliyor. Dolayısıyla tercihen otellerde olmayı istiyor misafirlerimiz. Daha rahat oluyor. Ertesi gün sabah kahvaltısıyla, brunchla ciddi anlamda bir rahatlık oluyor. Onun için de yeni yılda ben otellerimizin dolu olacağını düşünüyorum.
Eliniz ağırlık yapmasın. O onlar görebilir misin dedi. Tamam dedim. Mürsel Bey'e söyleyeyim ben dedi.